Reçel severler bu tarifi kaçırmasın. Cam gibi çok lezzetli bir şeftali reçeli tarifim var. Hem de tüm püf noktalarıyla beraber. Öncelikle şeftalileri soymakla başlıyorum. Daha sonra ortadan ikiye ayırarak dilimlere ayırıyorum. İsteyenler küp küp de doğrayabilir ama dilim dilim çok güzel oluyor. Üzerine şeker ilave ettikten sonra kapağını kapatıp bir gece dinlendiriyorum. Bir gecenin sonunda iyice suyunu salmış ve şeker dibine çökmüş oluyor. Dibindeki şeker tamamen çözülene kadar karıştırarak pişiriyorum. Yoksa dibini tutar ve yanar. Üzerine lezzetini arttırmak için iki parça taze zencefil ekledim. Kaynamaya başladıkça üzerine köpük oluşuyor. Bu köpüğü tamamen bitene kadar kaşıkla güzelce aldım. Şekerlenmesini engellemek için üzerine bir yemek kaşığı limon suyu ekledikten sonra iyice karıştırdım. Ben kıvamının biraz özlü olmasını istediğim için 45 dakika orta ateşte pişirdim. Eğer suyunun biraz daha akışkan olmasını istiyorsanız yarım saat pişirmeniz yeterli. Hazırlamış olduğum reçeli sıcak sıcak kavanozlara doldurduktan sonra kapaklarını sıkıca kapattım. Ve artık reçelim servise hazır. 2 kilo şeftaliden 2 tane yarım kiloluk kavanoz çıktı. Şu görüntünün ve kıvamın güzelliğine bakar mısınız? Cam